Nilüfer Belediyesi dünyada ender bulunan köpek türlerinin kayıt altına alınması için kolları sıvadı. Bu yıl ikincisi düzenlenen Ulusal Köpek Irk Standartları Yarışması'nda en güzel köpek türleri uluslararası kimlik kazanmak için hünerlerini sergiledi.
Dünyada eşine az rastlanan köpek cinsleri Bursa'nın Nilüfer Belediyesi'nin ev sahipliği yaptığı Ulusal Köpek Irk Standartları Yarışması'nda derece girebilmek için ter döktü. Türkiye'ye ait köpek ırklarının uluslararası platformda kimlik kazanması için düzenlenen yarışma çok sayıda hayvanseveri bir araya getirdi.
Kangal çoban köpeği, Akbaş Aksaray meraklısı, Anadolu Sultan tazısını tanıttıkları için ben bu derneğimize, bu federasyonumuza özellikle huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ve tanıtımları milli değerlere sahip çıkma anlamında oldukça önemlidir.
Üçevler Nilüfer Belediye Spor Tesislerinde düzenlenen yarışmada birbirinden güzel köpekler hünerlerini sergilerken Başkan Mustafa Bozbey kavurucu sıcaklarda sokak hayvanlarını unutmadıklarını söyledi.
Altınşehir mahallemizde, Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi Hipodrom civarında, Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi civarında ve Görükle Mahallesi'nde ve Atatürk Kent, Kent Ormanı olmak üzere beş ayrı noktada beslenme odaklarını oluşturduk. Tabii ki bunlar yetmiyor, yetmeyeceğini biliyoruz ve yıl sonuna kadar da bu sayıyı on beşe çıkarmanın da hedefini koymuş durumdayız.
Amerika Birleşik Devletleri